Paralel evrenler var mı? Evren sandığımızdan çok daha karmaşık ve gizemli olabilir mi? Peki ya, şu an başka bir evrende farklı bir versiyonumuz yaşıyor olabilir mi? Bilim insanları yıllardır paralel evrenlerin varlığını araştırıyor ve bazı teoriler bunun mümkün olabileceğini gösteriyor. Paralel evrenler teorisi nedir? Paralel evrenler, bizim evrenimizin dışında farklı fizik kurallarına sahip olabilecek alternatif gerçekliklerdir. Bu fikir, kuantum mekaniği, sicim teorisi ve çoklu evren hipotezi gibi çeşitli bilimsel temellere dayanıyor. Çoklu evren, multiverse teorisi. Çoklu evren teorisi, bizim evrenimizin yalnız olmadığını ve sayısız farklı evrenin var olabileceğini öne sürer. Bu evrenler farklı fizik yasalarına sahip olabilir veya bizimkine çok benzeyen gerçeklikler içerebilir. Kuantum mekaniği ve paralel evrenler. Kuantum fiziğinde çoklu dünyalar yorumu olarak bilinen bir teoriye göre her karar verdiğimizde evren ikiye ayrılıyor. Örneğin eğer bir seçim yapmanız gerekiyorsa bir evrende A seçeneğini, diğer evrende ise B seçeneğini seçmiş oluyorsunuz. Yani her karar alternatif bir evren yaratıyor olabilir. Kozmik köpük ve sicim teorisi. Bazı bilim insanlarına göre evrenimiz devasa bir kozmik köpüğün içindeki bir baloncuk olabilir. Bu köpüğün içinde birçok farklı evren bulunabilir ve bu evrenler birbirleriyle etkileşimde bulunabilir mi? Henüz bilmiyoruz. Sicim teorisi ise evrenimizin on bir boyutlu bir gerçeklik içinde var olduğunu öne sürerek paralel evrenlerin mümkün olabileceğini gösteriyor. Paralel evrenlerle karşılaşabilir miyiz? Eğer paralel evrenler varsa onlarla nasıl etkileşime geçebiliriz? Bazı bilim insanları kara deliklerin diğer evrenlere açılan kapılar olabileceğini düşünüyor. Ayrıca bazı teorilere göre nadir de olsa paralel evrenlerle kısa süreli temaslar yaşanmış olabilir. Bazı kişiler açıklanamayan dejavu deneyimlerinin bu evrenler arası etkileşimin bir sonucu olabileceğini iddia ediyor. Gerçeklik sandığımızdan daha kapsamlı olabilir mi? Paralel evrenler şu an kanıtlanmamış bir teori olsa da bilim dünyasında büyük bir ilgi uyandırıyor. Eğer bir gün bu evrenlerin varlığını kanıtlayabilirsek, insanlığın gerçeklik algısı tamamen değişebilir. Belki de şu an başka bir evrende tamamen farklı bir hayat yaşıyor olabiliriz. Gerçekliğimizin sınırlarını gerçekten biliyor muyuz? Yoksa keşfedilmeyi bekleyen büyük bir gizemin içinde miyiz?